Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny'yi dört K Ultra H D modunda oynayacağız kardeşlerim benim. Easy yapacağım ve High'dan play'e basacağım. Oyunumuz başlasın kardeşlerim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Seviyorum sizleri kardeşlerim benim. Desteğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. D birdeyiz şu an. Bakalım Ultra H D dört K modunda kaçabilecek miyiz? Grafikleri görüyorsunuz zaten. Ultra dört H D K diyorlar da. Baksana grafikler güzel baya. Sevdim de Granny nasıl acaba? Grafiklere baksana dayı, çok değişik. Her yer değişik. Nasıl olduysa artık <laughs> bilmiyorum ama. İlk parçamız burada. Sanki biraz normal Granny'ye benziyor da. Sadece grafikleri farklı. Ben de nasıl bir şaka yaptım onu da bilmiyorum. Vallahi ya. Evet. Bir numarayı açacağız bu arada. Nene neredesin? Neneciğim şuraya gelsen. Şimdi. Şöyle gidelim buraya. Buralarda ne var bakalım. Neneyle hiç uğraşmayacağım. Burası da açılıyormuş. Sende ne var kuşum? Hiçbir şey yok. Okey. Şimdi nereden kaçacağız acaba? Şimdi plan, plan ve proje yapacağım. Biz kapıdan mı kaçsak yoksa kanalizasyondan falan mı? Burayı düşürmüş zaten Granny'cim. Akü falan var. Bir de arabanın bütün malzemeleri burada. Pek anlam veremedim ama. Anne ne geliyor? Nene gelsin buraya. Saklanalım biz. Bu kapıdan mı gelecek yoksa diğer taraftan? Diğer taraftan gelirse de kaçarım bu arada. Hayır, bu kapıdan gel tabii ki. Git oraya bak sen neneciğim. Çıktığım an direkt vuracağın için hiç çıkmayacağım. Senin şu taraftan gitmeni bekleyeceğim. O da gidersen tabii diğer taraftan gitti. Şimdi çıkabilirim. Nene beni görmedi zaten. Şimdi ne yapacağım? Tabii ki de garaja ineceğiz. Şöyle hemen garaja inelim. Grafikler baya güzelmiş bu arada. Normal oyundan daha güzel. Siz nasıl buldunuz gençler grafikleri? Sizce güzel mi yoksa kötü mü? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Burada atacak bir eşya yok diyecektim, varmış. Burada bir parça var. Tabii o malzeme düşmese şaşarım zaten.
Şunu hemen şuraya koy. Gir buraya abi. Silah yapabilirsek çok güzel olur. İnşallah yapabiliriz. Granny'cim geliyor. Gel bakayım Granny'cim. Geldin mi? Geldi tabii ki de. Tuzağa düştü. Şöyle hemen kapatalım. Şimdi silahın parçaları neredeydi? Yukarılarda falan parçalar vardı galiba. Yoksa buralarda mı vardı? Burada varmış. Shotgun'ın parçasını aldım. Evet. Hemen bayıldı iki dakikalığına. Şunu koyalım şöyle. Sadece bir gövdesi kaldı. Gövdeyi de tamamladıktan sonra işimiz bitiyor zaten. Gövde bu taraftaydı galiba, değil mi? Ben burada gördüm sanki. Burada mıydın gövde? Gövde buralarda bir yerdeydi galiba. Şuralarda bir yerde olması lazım. Ha şurada. Tamam, shotgun tamamladık gençler. Çok iyi oldu bu. Shotgun'ı tamamladığımız zaman işimiz kolaylaştı zaten. Hemen shotgun'ımızı da koyalım. Gir abicim buradan. Şöyle bas. Tamam. Shotgun'ı doldurdum. <clears throat> Şimdi tornavidayı düşürmeye gideceğim. Bir de diğer çekmecelere falan bakacağım. Bakalım diğer çekmecelerde bir şey var mı? Önce tornavidayı düşür. Ondan sonra birkaç mermi koy abi. Adam bütün şeyleri burada da. Bilemedim yani. Padlock key verir misin acaba? İnşallah padlock key verir. Vermezse üzülürüm bu arada. Hadi padlock. Vermedi abi. Vallahi billahi ya. Neden padlock vermedin ki? Verseydin iyi olurdu. Ama vermedi, kötü oldu biraz. Şuradan gidelim o zaman. Oralarda bir şey yok. Bomboş oğlum. Burada bir şey var mıydı? Yoktu. Silahla neresi kaldı abi? Bir işimiz kalmadı galiba silahla. Burada ne var? Sevkey var. Buralarda da fazla bir şey yok zaten. Örümceğin orada da bir şey yok.
Aa, aa nene varmış burada. Nenenin tipi nasıl lan? Bir dakika. Nenenin senin tipi nasıl? Ağza bak lan. Ağzı yamulmuş kadın. Şuna baksana oğlum. Kadının ağzı yamulmuş lan. Oğlum ağzı açık da ölmezsin lan. Baga soktu lan beni. Kadın beni baga soktu. Çekil. Göğsü bile bir kötü bir şey lan. Oğlum bir çekil lan. Allah Allah. İçinden geçiyorum kadını şu an. Tamamdır. Okey şu an. Şimdi ilk önce örümcek anahtarımızı koyalım buraya. Tamam. Burada ne var? Branch var. Oğlum bütün şeyin parçalarını buldum lan. Bütün silah silah diyorum lan. <laughs> Ne silah oğlum? Araba parçalarının hepsini buldum. Bu sefer de oyunu bitirmeyelim verelim gençler. Her videomuzda zaten oyunu bitiriyoruz. Bu sefer de bitirmeyeceğim. Çok kısa sürdüreceğim. Bir numara ineceğiz. Çünkü istediğim parçalar yok. İstediğim parçalar olmadığı zaman kötü oluyor biraz. Yani neyle kaçacağız ki abi? Oğlum açılsana lan. Oyunu baga soktular ya. Allah Allah. Kapı kapanıyor, bu açılmıyor. Bozuk lan. Çünkü açılmış bu. Oğlum zaten açılmış. Burada ne var? Shooting Players var. Shooting Players varsa şurayı açarız abi. Ne karpuz var ne bir şey var. Hiçbir şey yok ki abi. Sadece gazolin var. Ne yapacağım gazolini? Buranın içine attım. Orada kalsın. Burada ne var? Bir şey yok. Burayı kim açmış lan? Ben açmadım ki. Neyse gençler, o zaman yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. Bu Granny, dediğim gibi bu Granny videosunda da kaçmayı verelim. Nene nerede? Sadece size grafikleri falan göstermeye çalıştım. Çünkü istediğim parçalar yok. Granny'cim sen de gel buraya. Ben şurada öldürüver. Gel öldür neneciğim. Tamam. Evet gençler, bu videomuzda sonuna geldim kardeşlerim. Kanalıma beğenirseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki Granny mod videolarında görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.